Ezanımın teminatı, ay yıldızlı bayrağım ise dalgalanmalı sonsuza dek yurdumun masmavi göklerinde. Zarif, nazenin, güven ve gurur veren milletime asilce. Vatan sevgisi imandandır buyuran Hazreti Peygamber'imin mübarek sesinde bir kandil günü doğumuyla alemleri nura boğan, aşk ile her bir hücremde. Zira şefaatini dilerim, rızasını diledikten sonra Yüce Allah'ımın mahşerde. Cumhuriyetim, onurlu yaşamım, demokratik, özgürce ve bir lütfu, müstesna armağanı Atatürk'üm, Yüce Allah'tan aziz Türk milletine. Müreffeh istikbal, ilanihaye istiklal diliyorsa cennet vatanım, yolu yolumuz olacaktır. elli yedi yıllık fani ömrü milletine vakfeden sevgili atamın. Haydi, haydi hep bir ağızdan, hep bir gönülden. Ne imanımızdan vazgeçeriz, ne aziz ülkemizden. Duyuyor gibiyim haykırışları. Ne mutlu Türk'üm diyene. Seması da mübarek, havası, toprağı da. Bir çakıl taşını vermeyiz şer ellere. Mahşere dek yedi cihan, yedi iklim böyle biline.
Allah elli yedi yıllık o ömrü bu aziz coğrafyaya bize vatan olsun diye vakfetmiş o müstesna insana, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve ülke ve bu ülke vatan olsun diye biz şehitlerimize gani gani rahmet eylesin. Bize de o ruhla omuz omuza birlikte yan yana nasip etsin yaşamayı, yan yana. Bir çakıl taşını verirsek ahirette cennet bize haram.